Değerli dostlar, herkese merhabalar. Yine Türkiye gündeminden kötü haberlerle karşınızdayız. Ee, son dönemde T L üzerinde ciddi bir baskı var ve çok sert bir devalüasyonla karşı karşıyayız. Şimdi bildiğiniz üzere benim uzmanlığım mühendislik eğitimi almış olmam. Aynı zamanda da bir ekonomi, bir iktisat öğrencisi olmam. on yıldan fazladır da finansal piyasalarda aktif trader'ım olmam. Ee, aklımızın yettiğince, dilimizin döndüğünce e, bunca senedir çevremize faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu videoda da yine bundan sonra ne yapabiliriz? Şu an bu dönemde neler yapabiliriz? Ee, onları değerlendireceğiz. Umarım faydalı bir video olur. Ee, bugün yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir. Şimdi son dönemde değerli dostlar, e, Türkiye çok büyük bir baskı altında. E, neler yok? Ekonominin, e, piyasaların serbest bırakılma dinamiği yok. Siyasi gerginlik çok fazla. Dış politikadaki gerginlik çok fazla. Demokrasinin Türkiye'de işlemediğinin e, çok bariz göstergeleri var. E, ve son dönemde, son bir, bir buçuk yıldır Merkez Bankası'na çok fazla müdahale ediliyor. Kurumların e, özgürlüğü, kurumların özgünlüğü e, serbest bırakılmıyor. Şimdi teknik analiz ve grafiklerle inceleyeceğiz. Ancak yani temel sorunlar çözülmeden e, teknik maalesef bize bir şey söylemeyecek ki geldiğimiz seviyeler artık baş edilemeyen, tavanı olmayan, daha önce görülmeyen, gidilmeyen sular, alanlar. E, buralarda her şey olabilir. E, buralarda kendini korumaya almak isteyen, panikle alım yapan çok yatırımcı olacak. Bu e, yan komşumuz Ayşe teyze de olabilir. İşte Türkiye'nin en büyük e, ithalatçıları veya ihracatçıları da olabilir. Kimisi e, efendime söyleyeyim ithalatı gerçekleştirmek üzere dolara ihtiyacı, dövize ihtiyacı var. Kiminin de ihracattan gelen e, parayla kendini korumaya yönelik dövizi tutması durumu var. Yani işler çok karışık. Buralarda panik durumları olabildiği gibi aynı zamanda bu gidilmeyen, görülmeyen sularda, karanlık bölgelerde de E, dünyanın en büyük fonları, dünyanın çok büyük yatırımcıları manipülasyon yapmak amaçlı belirli alım satımlar da yapıyor olabilir arkadaşlar. Piyasa her zaman bir noktada doyuma ulaşır ve ondan sonra büyük oyuncular devreye girer. Bu bir tahterevallidir. Bu tahterevalliyi büyük oyuncular kaldırırlar, büyük oyuncular indirirler. Ve bunu ne zaman yapacaklarını bilemeyiz. Kimse bilemez arkadaşlar. Bu noktada e, bu ne yapalım, buradan alalım mı, satalım mı işte gibi mevzulara birazdan geleceğim. Yani ne yapmamız gerekiyor? Elimde T L var, ne yapacağım? Elimde döviz var, çok uygun yerden aldım, çok ucuzdan aldım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Veya altın. Bunlara bakacağız. Şimdi dolardan gidiyorum. Eylül sekiz otuz. Eylül bir sekiz otuz. Ekim bir sekiz doksan. Kasım bir dokuz elli sekiz ve Aralık bir on iki. Aralık bir on iki beklenen seviye. Şimdi Eylül'den Aralık'a hepsi bunların ayın biri baz alınarak hesaplanmıştır. Yani üç aylık görünümde arkadaşlar, üç aylık görünümde sekiz otuzdan on ikiye gitmek demek yaklaşık yüzde kırk beşlik bir devalüasyon demek. Para zaten bir devalüasyon e, sarsıntısıyla karşı karşıya kaldı. Şimdi zaten biz son altı aydır her şeye zam geldiğini görüyoruz. En temel gıdalar, e, peynir, süt, efendime söyleyeyim et, tavuk, yumurta, yoğurt, e, un, pirinç, yağ, bulgur gibi temel ihtiyaçlar arkadaşlar. Hayatta kalmamız gereken, şu midemize girmesi gereken besinden bahsediyoruz. Yani bu bunda pastırma yok, pirzola yok, efendime söyleyeyim bonfile yok veya bir etkinlik tarzı bir yerde mangal yapma yok veya dışarıda bir balık yeme mevzusu yok ki yani bunu alkolü dahi konuşmuyorum. Şimdi her şey son altı ayda yaklaşık yüzde elli zamlandı. Daha da zamlanacak. Neden? Çünkü biz dışa bağımlı bir ülkeyiz. Elektriğimiz, efendime söyleyeyim, doğalgaz, petrol, ee, bütün hepsi yani çoğu dışarıdan geliyor. Şimdi siz içeride kur, e, dolar üretemediğiniz için bunları nasıl satın alacaksınız? Dolar üretmenin iki yolu var. Ya dışarıdan dolar gelecek, işte bir mal üreti, üreteceksiniz, satacaksınız, oradan bir döviz gelecek veya turizmle gelecek veya bir şekilde gelecek. Veya Kağıdı, mürekkebi alıp dolar basmanız gerekiyor. E bunda da siz yetkili değilsiniz. Bu para sizin değil. Şimdi doları nereden bulacağız? Şimdi bu elektrik alınacak, bu doğalgaz alınacak, bu fabrikalar çalışacak, bu elektrik yakılacak. Efendime söyleyeyim, bu çarklar dönecek. Bir, bir sürü şirketlerin arabaları var. Bu arabalar yürüyecek, iş olması lazım. Bunlar nasıl olacak? Yani çok zor bir yere doğru gidiyoruz. Ee, bir an önce ekonomi yönetiminde bu yanlışlardan düzeltil, düzel, e, dönülmesi gerekiyor. Yani resim ortada. Para devalüasyon oluyor. Sen dışa bağımlısın. Bunları alman lazım. Bunları ancak vatandaşın sırtından alarak yap, yapmak zorunda kalıyor devlet. Zam, zam. Fiyatı daha da arttırıyor ki dışarıdan alabilsin. Daha da arttırıyor ki dışarıdan alabilsin. E peki ya bugün size soruyorum. Bugün ortalama bir memur maaşı sözleşmeli sözleşmesiz neyse beş, beş buçuk, altı, yedi. Yani bundan dört beş ay önce dolar yedi, yedi buçuklardayken bin dolardı adamın maaşı. Şimdi adamın maaşı yaklaşık beş yüz dolar. altı yüz dolar. Şimdi adamın geliri düştü. Her şey pahalandı. Maaş aynı. E bu paralarla aynı gıdaları daha pahalı bir şekilde almak zorunda. Bir. İkincisi yatırım. Nasıl yatırım yapacak bu adam? Yani üç yüz beş yüz bin lira kenara para koyuyordu bir şekilde. Veya bir şey satın alıyordu. Gidin bakın bugün en alınmaz dediğiniz saçı plastik kaplı arabalar üç yüz üç yüz elli bin lira oldu. O da bir motor. Şimdi burada isim vermek istemiyorum ama ne demek istediğim anlaşılmıştır. Şimdi bu adam otuz yaşına geldi. Bunca sene okudu, para biriktirdi, memur oldu. Bayağı güzel bir şirkette güzel bir maaşı var. Bir şey almak istiyor. Alamıyor, alamayacak. Bundan sonra alamıyor. Bakın bundan sonra karşılaşacağımız şey şu. Ekonomik bir darboğaz. Fiyatların, fiyatlar artabilir. Ama bu fiyatlarla alışverişlerin aynı şekilde devam etmesi gerekiyor. Sen peyniri, sütü, arabayı, efendim söyleyeyim pimpon topunu veya okul malzemelerini veya giyimi almazsan bu sektörler ne olacak? Bu sektörler tıkanacak. Bir dar boğaza gidecek. Yani hükümet yönetimi bunun çıkışını ve yatırımların artırılmasını faizlerin indirilmesi olarak düşündü ama yanlış yapıyor. Bakın iki bin dokuzdan beri, yani bu video biraz uzun olacak ama bu işi anlamak üzerine olacak. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi iki bin sekiz iki bin dokuz Amerika'daki yaşanan mortgage krizi bütün dünyaya yayıldı.
Doların bu kadar e, değersizleştirildiği bir ortamda diğer paraların değerli olmasının hiçbir anlamı yoktu. Ve bütün dünya varlık alımına doğru gitti. Paraları değersizleşti. Evet, ama e, sıfır faize düştü. Bütün dünya para çoğaldı ve ekonomik buhrandan bir şekilde çarkları döndürme amacıyla çıkmak amaçlandı. Şimdi o günlerden bugüne Euro bölgesi enflasyonu ortalama dört beş gibi. Ülke bazlı değil de genel ortalamayı konuşuyorum. dört beş gibi. Amerika bugün yüzde yedi enflasyona yaklaştı. Ve adamlar diyor ki hiperenflasyon geliyor. Ve biz şu anda çok büyük enflasyonlardayız. Ya bizdeki yansıtılmayan, görülmeyen enflasyon yüzde elli. Bütün her şey bir önceki aya, bir önceki döneme, bir önceki yıla göre yüzde elli arttı. Biz ne diyeceğiz? Bunun adını ne <laughs> koymamız lazım? Yani çok çok enteresan bir yere doğru gidiyoruz. Aklın yolu birdir. Bu tip dönemlerde faiz silahını kullanarak e, efendime söyleyeyim mücadele etmeye çalışırsın. Ancak tam tersi politika yapmak da ateşe benzin dökmeyle eş değere denk gelmektedir. Umarım hükümet yetkilileri bu yanlış politikadan kısa bir şekilde dönerler. Şunu söylemek istiyorum. Bugün asgari ücret dört bin beş yüz T L olsa bir Ocak itibariyle zamlı şeyi gelecek durumu. Yani dört bin beş yüz olsa bugünkü kurla baktığınızda e, asgari ücrete sıfır zam yapılmış gibi görünüyor. Şimdi ne demek bu? En az en az dört bin beş yüz T L olması lazım. Bugünkü kurda sabit bir şekilde e, Ocak bire giriş yapılırsa. Tamam mı? Burası önemli. Asgari ücretle geçinen, her, yani Türkiye'de e, e, iki kişiden biri asgari ücretle geçiniyor. Bu oran inanılmaz yüksek. Bu oran Almanya'da yüzde beş arkadaşlar. beş. Bu kesimin <laughs> artık aklını başına toplayıp e, Kendilerine verilmiş olan demokrasi e, nimetiyle dalga geçmeden gerçekten e, aklı selim kararlar verilmesi gerekiyor. Ben burada siyaset yapmak istemiyorum. Şu partiye, bu partiye oy verin demek istemiyorum. Ama şu anda e, bir şirket gibi düşünün, bu şirket iyi yönetilmiyor. Bir futbol takımı gibi düşünün, bu takım iyi yönetilmiyor. Yani ve sorumlu kimdir? Sorumlu bu işin bir numarasıdır arkadaşlar. Başıdır. Ailenin reisidir. Ülkenin reisidir. Takımın reisidir. Ne gibi adlandırırsanız adlandırın artık. Maalesef ee, Aziz Nesin'in söylemiş olduğu noktaya gelmek istemiyorum. Kelimelerimi özenle seçmeye çalışıyorum. Ee, ve konuyu değiştiriyorum. Şimdi Reis-i Cumhur Hazretleri bundan birkaç ay önce işte söylediği, devamlı söylediği söylem şu. <clears throat> Affedersiniz. Sizi faiz lobisine yedirmeyeceğiz. Tamam da sen şunu söylemiş olmayasın. Faiz lobisi. Sen faiz koltuğundan kalk. Döviz koltuğuna otur. Niye? Çünkü ben bu saatten sonra yüksek enflasyon, ee, özür dilerim, düşük enflasyon, düşük faiz, yüksek kur rejimini benimsiyorum. Ya sen şimdi ben artık yüksek kur rejimini benimsiyorum dedikten sonra yani ilkokul çocuğu bile artık gider dolar alır. Kusura bakma. Yerli yatırımcı, yabancı yatırımcı. Efendime söyleyeyim, ithalat yapacak olan adam. Niye? Çünkü e, mamul, yarı mamul aramalların yüzde yetmiş sekizi Türkiye'de dışarıdan geliyor. Yani siz bir malı üretebilmek için o malın yüzde yetmiş sekizini dışarıdan getirmeniz gerekiyor ki o, o malı Türkiye'de üretebilirsiniz. Geri kalan kısmı Türkiye'de üretiliyor. Şimdi bu adam dolar almayacak mı? Döviz almayacak mı? Euro almayacak mı? Bu mal e, nereden gelecek? Bir yerden gelecek ve onun karşısında T L vermiyorsun. T L değersiz. T L'nin dünyada esamesi yok. Sevilmiyor, tercih edilmiyor. Dolar tercih ediliyor, euro tercih ediliyor. Dünya ticaretinde kullanılan bir enstrüman değil ki, bir para değil ki T L.
Şimdi biraz önce tarihi bir zirve gördük. on iki kırk sekizlerden falan döndü dolar. Euro'da on üç, yanlış olmasın yetmiş sekiz mi? Öyle bir şeyler. Şimdi bakarız beraber. Ve hemen arkasına e, Reis-i Cumhur Hazretleri erken seçim yok dedi. Şimdi erken seçim, ben bu söyleme inanmıyorum. Erken seçim çok yakın zamanda gelecek. altı ay veya işte on ay, yani ya Haziran ya Kas, e, Eylül, Ekim, Kasım, işte neyse o ara gibi ben düşünüyorum. iki bin yirmi üçten erken olacağını düşünüyorum. Çünkü bu dinamikler kim olursa olsun, hükümet kim olursa olsun, devlet yönetimi kim olursa olsun onları bir buçuk yıl daha taşımaz. Taşıyacağına inanmıyorum. Onun için önümüzdeki günlerde erken seçim olma ihtimalini ben masada tutuyorum. Şimdi teknik açıdan bakacağız ama e, bu noktada ne yapabiliriz onu bir konuşalım. Şimdi dolar şu anda on iki, hemen gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce yatırım metnimize bakalım. Şimdi Türkiye'deki bakın bunlar devlet tahvilleri. iki yıllık, beş yıllık, on yıllık. Bakın on dokuz, yirmi bir, yirmi bir. Yani yüzde sekiz artmış. Yani faiz arttırımı gelecek bakın. Yani bu doları başka türlü tutamazsınız. dört yüz beş yüz baz puan faiz arttırımı şu anda gelmesi lazım. Şu anda. Tamam mı? Yani on dörde düşürdük faizi. Ya ne on dördü ya? Şuraya bakar mısın? Ne on dördü? Ne on dört? Devletin kendi verdiği faiz yirmi bir. Saçmalığın daniskası. Euro. Bakın şu kanal, şu üçgen yapı kırıldıktan sonra bambaşka bir dünyaya açılacak demiştik. Burası haftalık grafik. Bu bu hafta, bu da önceki hafta. Yani buradan iki hafta geriye gittiğimiz zaman on bir yirmiler görünüyor. Şu an on dört olmuş. Bakın on dört olmuş, on dört. Buraların tavanı yok. Bakın buralar gökyüzü arkadaşlar. Buralar gökyüzü. Bak yüz de olur, beş yüz de olur, üç yüz de olur. Ya buralar yok. Buraları daha önce görmedik. Adam istediği yerde bunu durdurur, kaldırır, indirir. Bu coin piyasası gibi, tamam mı? Şak şuk şak şuk hareketlere çok açık artık. Yani piyasaya çıkmış yeni bir coin gibi değersiz şu anda. Çok acı ve net. Çok acı.
Ne yapalım? Buralardan mal alınmaz. Buralardan almayın. Hiç belli olmaz. Bir faiz indirimi gelirse tık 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 aşağı doğru gelir bu. Aldığınız yerde kalırsınız. Aylarca belki de yıllarca beklersiniz. Bakın hiç belli olmaz. Dolar T L. Biz zaten haftalar önce yani analizlerimiz şuradayken, buralardayken, bakın ya beşlerdeyken, yedilerdeyken, sekizlerdeyken on gelecek bağıra bağıra bağırdım ben. on geldi. Ondan sonra da devalüasyon var zaten. Bakın bu haftalık grafik, bu da haftalık grafik. Yani iki hafta önce dokuz doksan altı, şimdi on iki. Yani yüzde yirmi beş devalüasyon şu iki haftada var. yüzde yirmi beş. Yani bugün sen iki hafta önce yüz bin liralık al, e, dolar aldın. Şimdi yüz yirmi beş bin lira. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir kıymeti yok. Hiçbir kıymeti yok. Gitsene. Sokağa çıksana. Evler yüz yüz elli bin lira pahalandı. Sen yirmi beş bin lira kazandın buradan. Bir ev alacak oldu, oldun diyelim. Ev en az elli bin lira, yüz bin lira üstüne koydu. Gitsene bir araba almaya. Araba yok. Arabalar yüz bin lira, yüz elli bin lira üzerine koydu. bir Ocak'tan itibaren affedersiniz en bozuk araba üç yüz elli bin lira, dört yüz bin lira olacak. dört yüz bin lira olacak. Kim araba alacak? Kim ev alacak? Hani faizleri indirmiştin? Şimdi bu noktada arkadaşlar eğer altı, yedi, sekiz, dokuz buralardan aldıysanız bence on ikide bir satın. En az yarısını satın. En az yarısını satın yani. Satılabilir. Adam altıda yedide almış, burada satılabilir. Bir kısmı satılabilir. Bir kısmı da enflasyona karşı paranın erimemesi üzerine burada tutabilirsin. Ama ben altıda yedide sekizde almış olsam on ikide satarım. Gram altında. Nerede gram altın? Gram altın grafiği açmadık. Şimdi ons altına bakalım. Ons altında arkadaşlar son birkaç günlük düşüş oldu ama T L'deki yükselişten dolayı yükseldik. Şimdi ben ons altında da tekrar iki bin üç yüz seviyelerini bekliyorum. E bu tepe, şu tepe, bakın şu önceki tepe iki bin yetmiş üç görülmeden bu altın bin beş yüzlere, bin üç yüzlere gelir mi? Gelmez. Burası Allah'ın emri, peygamberin kavliyle bura görülecek zaten ki ben iki bin üç yüz, iki bin dört yüzlere iki yıl, üç yıl içerisinde de arkadaşlar dört binleri bekliyorum. dört binleri. iki sene sonra, üç sene sonra. Şimdi altında da yükseliş devam edecek. Dolar kurunda da yükseliş devam edecek. Elinde altını olanlar tutabilirler. Vay efendim ben ben e, bir saniye şeyi açalım. Gram altın açalım.
Ya biz buraların biz buraların geleceğini söylemiştik. Biz buraların geleceğini söylemiştik şuraların. Bir önceki tepe görülmeden sen düşeceğini mi zannediyorsun? Ben altı yüz otuz hedefi vermiştim. Geçen hafta geldi. Devam ediyor. Ve devam edecek. Hani şunu söylüyorum. Abi ben dört yüzden almıştım. Burada biraz bozmalısın. Burada biraz kar realizasyonu yapmalısın. Biraz daha tutabilirsin elinde. Mesela buradan iki kilo aldın. Burada bir kilosunu boz. Biraz daha yükseldi. Yarım kilo daha bozarsın. Tamam mı? Ondan sonra elinde yarım kilo kalır. Baktın yukarılardan artık dönmeye başladı. Oralardan bir yerden de en son yarım kilosunu bozarsın ve işi bitirirsin. Al gümüş. Gümüşte de öyle. Bak şu hareketlerin hepsini verdik. bir, iki, üç bunların hepsini verdik. Bunlar gerçekleşti. Şimdi bir düzeltme daha. Yine buraya gelecek. otuzlara, yirmi dokuz otuzlara buralara gelecek. Ama ben sana söyleyeyim, bu aralığa gelecek tekrar. Çizemedik. Buraya gelecek. Buradan al. yirmi üçten al. otuzda sat. Şimdi toparlayalım. Ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Aşağıdan aldığınız malları burada biraz satabilirsiniz. Bir kısmını yüzde elli, belki biraz daha fazla satabilirsiniz. Ne olur? Ee, diğer kısmı kendinizi korumak için elinizde kalır. Tamam, onları da kademeli olarak daha sonra satabilirsiniz. Ama buradan mal alınmaz. Buradan dolar alınmaz. Buradan euro alınmaz. Buradan ee, altın alınmaz arkadaşlar. Bakın buralardan alınmaz. Mal çok pahalı. Daha önce de bahsettim. Tahtacılar bu işe girer. Bu işi kaldıracak olan da tahtacılar, indirecek olan da tahtacılar. Tamam mı? Eğer, ha bu şu anlama gelmiyor. Yani dolar yarın on beş oldu, on altı oldu. Vay sen bize alma dedin. Ben öyle bir şey söylemiyorum. Kendine güvenen alabilir. Kendine güvenen alabilir. Ama sen zaten bu zamana kadar bu trenin içinde olman lazımdı. Mevzu bu. Değilse buralarda kusura bakma. Buralarda trene giremezsin yani. Girmemelisin. Onun için daha dikkatli olalım. Önümüzde iki günlerde kendimizi hazırlayalım. Mutlaka elimizde bir dolar, euro, döviz portföyü dursun.
Dursun. Çünkü bu zamlar devam edecek artmaya. Paramızın alım gücü düşmeye devam edecek. Hiç olmazsa oradan bozdurur günü kurtarırız. Bozdurur günü kurtarırız. Çünkü bu dönem geçecek bakın. Bu dönem geçecek. Bununla beraber ee, şimdi çok fazla dinlendirilen iki mevzu var. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest bırakılması mevzusu. Eğer onlar da gerçekleşirse bir puan, bir buçuk puan ben döviz çiftlerinde gerileme beklerim. Beklerim bakın, ihtimaldir. Çünkü bir dakika, adamlar suçsuzluğu serbest bırakılıyor. İşler normale dönüyor gibi gibi de olsa o bir kar realizasyonu getirir. Piyasalar haberi fiyatlar arkadaşlar. Nedenler arar almak için, nedenler arar satmak için. Onun için önümüzdeki günlerde bu iki kişiye ait e, tahliye kararı olursa lütfen şaşırmayın. Biraz uzun bir video oldu. E, bilgi dolu olduğunu düşünüyorum. Genel değerlendirme olduğunu düşünüyorum. Böyle olması gerekiyordu. Lütfen e, sabredip e, umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. E, herkese önümüzdeki bu zor günlerde kolaylıklar diliyorum. E, elimizden bir şey gelmiyor. Elimizden tek şey gelebilir. O da demokratik yolla seçimimizi gerçekleştirmek. Herkese iyi günler.